لماذا ركبت في السيارة؟ Neden arabaya bindin? Neden arabaya bindin? لماذا اتصلت بي؟ Neden beni aradın? Neden beni aradın? لماذا لم تتصل بي؟ Neden beni aramadın? Neden beni aramadın? لماذا جلست هناك؟ Neden orada oturdun? Neden orada oturdun? لماذا بقيت هنا؟ Neden burada kaldın? Neden burada kaldın? لماذا لم تجبني؟ Neden bana cevap vermedin? Neden bana cevap vermedin? لماذا لم تأكل الطعام؟ Neden yemek yemedin? Neden yemek yemedin? لماذا لا تسمعني؟ Neden beni duymuyorsun? Neden beni duymuyorsun?